Asist Analiz ekranlarında Yüz Yüze programıyla her hafta olduğu gibi bu hafta da yeniden karşınızdayız. Stüdyo konuğum MehmetÖzcan. Kendisiyle Sarı Kırmızılardaki son gelişmeleri konuşacağız. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk Neslihan.
Nasılsın?
Nasılsın? Ben sorayım önce.
Tamam, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum. Haftaya bir sinüzit ameliyatı planlıyoruz hocamla.
Şimdiden geçmiş olsun.
Bir hafta gibi bir ara vereceğim mecburi.
Hı hı.
Bakalım, on bahar alerjisi. Yani izleyiciler kusura bakmasın sesimin e, renginden dolayı, o tondan dolayı biraz burunlarda sıkıntı var bu mevsimlerde.
Evet, öyle oluyor. Benim de öyle alerjim var zaten. Böyle bir hafta e, ara vereceksin. Sonra çok rahatlayacaksın.
Doğru doğru doğru. Ama yani gündemi de çok uzak kalmamam gerek.
Kalmazsın.
Galatasaray anormal sağ içi sağ dışı.
Kalmazsın. Öyle yattığın yerden <laughs> okursun muhtemelen.
Tabii tabii.
Şimdi başlayalım tabii ki Galatasaray'ı konuşmaya. Dediğin gibi konuşulacak da aslında çok şey var ama önce bir istersen Fenerbahçe maçına gidelim. Bir ufak onu konuşalım istiyorum. iki sıfır mağlup oldu Galatasaray. Kadıköy'deki maçta. E, ne eksikti Galatasaray'da sence? Nasıl buldun Galatasaray'ı?
Maç öncesi yayında iki bir Fenerbahçe galibiyeti dedim. İstihbarat sebebi bu. Birincisi şunda yanılmadım. Kerem inşallah oynamaz demeye getirdiler bana. Sebebi yüzde yüz oynamayacaktı. Yani zaten fiziksel olarak iyi bir Kerem olsa muhtemelen o iki tane kaçırdığı golden birini bitirebilirdi.
Hı hı.
Osayi Samuel sıfır sıfırlık bölümde iki tane bindirme yaptı. Orada yani Kerem çok savunma yardımı yaptığından da söz edemeyiz. Diğeri de Torrent. Torrent'i bugüne kadar savundum. Savunma sebebim yani bizim ülkemizde bir yabancı teknik adamlara karşı cesurca, cüretkarca bir yorumlar yapılıyor. İşte Guardiola'nın yardımcısı vesaire. E şimdi bu ismin teknik, taktik donanımını sorguluyor. Dünyanın bir numarasının yardımcısıydı ve hani bu model basketbolda da denendi bakarsak. Obradovic'le Itoudis, sen basketbolda daha hakimsin benden.
Tabii. Tabii.
Tuttu. dört maç Galatasaray'ın periyodu hatırlıyorum. Karşıyaka, Beşiktaş, Fenerbahçe.
Evet.
Futbolda da buna benzer olabilirdi. Ama olmadı. Yani teori pratiğe dökülmedi. Bu maç özelinde şöyle eksi yazıyorum Torrent'e. Bir kere Galatasaray Kadıköy derbisine daha ciddi hazırlanacak Neslihan. Yani iki gün izin verebilirsiniz çalışma temposu ama cumartesi günü bir kamp olacak. Bu Fenerbahçe maçı Kadıköy. Ya şöyle ukalalık olmasın. Ben zaten maç öncesi Galatasaray kaybeder diyordum ama şunu beklemedim. Ben Fenerbahçe daha net bir oyunla kazanır. Fenerbahçe ortalama oynadı yani.
Tabii.
Fenerbahçe'de o gün Zayt'e yüksek not vereyim. Defansta Serdar hata yaptı yani. Osayi'ye yüksek not vereyim. Öyle çok hani mesela İrfan ara ara oynadı. Hani
Tabii böyle çok üstün bir oyunla kazanmadı Fenerbahçe aslında baktığımızda.
tabii onu örnek vereyim şimdi Galatasaray Beşiktaş'ı yendi. İlk yarı çok iyiydi mesela. Muhammed çok iyiydi, Kerem çok iyiydi o gün.
Evet.
Ee, yani Beşiktaş'ta herkes kötüydü. Galatasaray'da sadece üç oyuncu. Defansta Marka, orta sahada Berkan, hücumda Babel. Bu üçü dışında oyuncuların bir kere kafası maçta hiç konsantre olmadıkları aşikar.
Hiç.
Maç sonrası sorduğum zaman da şu cevabı aldım. Barcelona Beşiktaş maçlarına hazırlandıkları gibi bu maça hazırlanmadılar. E bu maçlara böyle hazırlanırsan Kadıköy'de o seri yirmi yıl o yüzden sürdü yani. Dersini iyi çalışacaksınız.
Hani işin ilk on bir kısmında da iki hata yaptığını söyleyebilirim Torrent'in. E, Muslera ve Gomis tercihi.
Hı hı.
Muslera ile Gomis oynayabilir ama oyun formasyonu olarak siz sıfır sıfıra çıkmazsanız Muslera ile oynayın. sıfır sıfıra çıkıyorsunuz. Toplar sürekli defansta. O topları Nelson kullanmayacaktı. Maçtan sonra İsmail Kartal'ın e, videosunu paylaştı Fenerbahçe. Nelson üzerine oyun kurduracağız diyor. Şimdi kalede Peña olsa o toplar bir şekilde Ferdi Babel eşleşmesini değerlendirebilirsiniz. Üstüne tamam yanlış on bir çıkartabilirsiniz. Oyuna müdahale edeceksiniz. sıfır sıfır aynı oyun. bir sıfır aynı oyun. Yani bir şey değişmiyor.
E bir şekilde Torrent'e yazıyorsun aslında bu mağlubiyeti.
Yazarım Cicaldau, yani şöyle Galatasaray Fenerbahçe'ye kaybedilir ama böyle oynayan Fenerbahçe'yi kaybetmemeliydi.
Evet.
Yani ben bu zamana kadar hep Fatih Terim'in ayrılığının doğru olduğunu söyledim ama örnek veriyorum. Fatih Terim olsaydı Galatasaray'ın başında ben sanmıyorum Galatasaray böyle bir Fenerbahçe karşısında kaybederdi. Ne olurdu, ne yapardı Fatih Hoca? Size en kırk beşte Cicaldau'yu oyundan alırdı.
Hı hı.
Oyuna kurtarıcı olarak Arda Turan'ı Emre Kılınç'ı koyardı. Halil'i daha erken atabilirdi. Yani bir şeyler denerdi. Sonuçta Torrent için hani sınıfta kaldığı maç oldu ve bence bu maçta Torrent çok şey de kaybetti. Ben hep Eşref Hamamcıoğlu için bir ihtimal. Nedeni de şu: Cenk Ergün gelecek. E Cenk Ergün'ü tanıyoruz. Başkan seçilmesi halinde görevi devralacak isim. Levent Nazifoğlu'na kıyasla Metin Öztürk'ün ekibinde de Levent Nazifoğlu daha yabancı teknik adamlarla çalışacak profile sahip bir isim.
Evet.
Torrent'e de çok negatif bakmaz diye düşünüyorum ama e şimdi Fenerbahçe en son hedef maçınızı kaybettiniz. Son altı maç, son altı hafta futbol mucizesi olacak. altıda altı yapacaksın da işte yeni yönetim kemer sıkacak da tazminatını vermeyelim işte devam etsin diyecek de ben artık çok hani Torrent'e göre yeni sezon planlaması olacağını düşünmüyorum.
Evet. Zor. O konuya tekrar geleceğim. Ayrıntılıca konuşuruz. Şimdi biraz daha yine saha içinden gitmek istiyorum. E, Galatasaray bu sezon üç gol daha yerse e, bir sezonda en fazla gol yediği e, zaman olacak. Şimdi baktığımızda şöyle ki işte e, Marcao ve Nelson gibi iyi stoperleri e, var Galatasaray'ın.
İki tane iyi stoper var.
Dolayısıyla buradaki sorun nerede? Yani daha çok orta sahada olabilir mi sorun? Ya da işte kalede olabilir mi?
Sorun kadro mühendisliğinde Galatasaray'ın bir kere örnek verelim. Fenerbahçe Galatasaray karşısına sağ bek Osayi Samuel, sol bek Ferdi ile çıktı.
Evet.
Sezon başı bana desen ki fikstür çekildiğinde işte Mehmet otuz ikinci hafta Kadıköy'deki maça sağ bek Osayi Samuel, sol bek Ferdi, Galatasaray kazanır derim. Öyle şey olur mu derim. Ama gelinen nokta Fenerbahçe'nin devşirdiği oyuncular senin sağ ve sol bekinden daha iyi. Omar'la falan Arnold'dan bir kere bekler çok zayıf.
Hı hı.
Açalım. Mariano Nagatomo yoklar artık yani. Ve Mariano Nagatomo'dan Galatasaray çok kolay vazgeçti.
Evet, tabii.
Nagatomo'nun hemen lisansını askıya aldı. Mariano'ya artı bir kontrat vermedi. İşte otuz altı yaşında Gomis'i döndürdünüz geri. Mariano da pekala artı bir sene daha oynardı. Ee, yani geçen e, sezon e, özelinde hani bu eleştiriyi yapıyorum. Şimdi gelelim e, orta sahaya. altı sekiz çok zayıf. Şimdi gol yiyorsun. Gol yemekten çok bence en üzücü olan Galatasaray'a Zayt'ın attığı golü Galatasaray atamaz. Yani Taylan Berkan oraya koşu yapacak, kendine alan bulacak. Temiz şut ve Zayt'ın sekizinci golü.
Evet.
En defansif kim Beşiktaş? Josef. Son Alanya maçında gol attı.
Josef'in de.
Baktım dört gol olmuş. Defans yapıyor, bir de bonusu golleri oluyor yani.
Yani karşılaştırdığında altı sekizleri Galatasaray çok zayıf kalıyor. Taylan ve Berkan ikilisiyle.
Çok çok zayıf. Yani e, biz Belhanda'yı eleştiriyorduk, yerden yere vuruyorduk. Belhanda'yı Cicaldau ile kıyaslarım. Taylan Berkan Cicaldau'nun çok daha önünde.
Evet.
Sürekli pas, Belhanda bir tek gol atamıyordu. Ki son sezonda artık o golleri de atmaya başlamıştı. E, pas opsiyonu oluyor Cicaldau ne işin savunması ne hücumda. E, sözün özü çok kötü bir merkez. Yani daha bugün onu düşündüm e, Neslihan. Yani bana spor direktörlük görevi verirse bir takım kur deseler herhalde en pahalı transferimi, en nokta atışını altı numara yaparım ben. Yani Messi, Ronaldo konuştuk. Çoğumuz Messi dedik. Neden? Xavi, Iniesta vardı. Yani sonra biraz Toni Kroos, Modric oldu. İş Real Madrid'in zaten hegemonyasında yani o bölgeyi o bölge çok kötü kullanıldı Galatasaray'da bakarsak.
İş Ronaldo'ya döndü. Evet.
İşte bugün De Bruyne diyoruz, City diyoruz, Liverpool diyoruz hani e, takımlar olarak artık. Galatasaray'ın orta sahası en zayıf orta sahaydı.
Ne kadar kilit bir bölge aslında.
Ya da şöyle söyleyeyim işte yani Cicaldau, Taylan, Berkan, ya Galatasaray on birinden Marka ile Kerem at, hangi oyuncu şampiyonluğa giden takımlarda? Bu Muslera da oynayamaz bu arada. Muslera da çok düştü yani mesela. Bir tek Marka, Nelson, Kerem. üç oyuncu sayabiliyorsun.
Kalenin de zayıf olduğunu düşünüyor musun mesela? Mu- e, e, Muslera oynadı, işte İsmail oynadı, e, Fatih oynadı, Peña oynadı.
Peña bir sezonda bayağı kaleci oynamış bakarsan.
Evet.
Ee, yani kale takım kurgusu kötü olduktan sonra artık her yer birbirini o şey domino etkisi diyelim olumsuz etkiliyor ama Muslera en azından şu anki performansı iki buçuk milyon euro değil yani. Böyle bir kaleci ki bu yönetimde sorunu sorumlu değil. Bir önceki yönetimin verdiği kontrattı. üç yıllık iki buçuk milyon euro. Yani Galatasaray'ın zaten temel problemi biraz maaş bütçesine bakıyorum. üç nokta sekiz Feghouli, iki buçuk Muslera, iki buçuk Babel, iki nokta dört Diagne, iki nokta iki Van Aanholt.
Hı hı.
Geçmiş olsun en pahalı beş oyuncunuzdan sıfır katkı ki bu en pahalı beş oyuncunun içinde şu an en iyisi de Babel.
<laughs> Evet.
Durumun vehametini özetliyor bence.
Peki e, Mehmet, Galatasaray'da gündem tabii ki seçim. E, iki başkan adayımız var. E, Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk. E, tabii ki bununla birlikte en çok merak edilen konulardan bir tanesi gelecek teknik direktör. Şimdi Metin Öztürk'ün kafasında bir Nuri Şahin ismi olduğunu biliyoruz ve daha çok yerli bir teknik direktörle devam etmek istediğini biliyoruz. Biraz önce sen de bahsettin, Eşref Hamamcıoğlu'ysa yabancı bir teknik direktörle devam etme isteğinde. Özellikle sanırım e, Fransız bir teknik adamla görüşme halindeymiş.
Fransız, İtalyan teknik Rudi Garcia, Ranieri yazılıyor, çiziliyor. Yani benim hissiyatımı söyleyeyim. Ben Okan Buruk diyorum. Ki inşallah e, oğluyla ilgili bir sağlık sıkıntısı kalmamıştır artık Okan Hoca'nın.
Umarız, evet.
Yani ben Galatasaray'ın Torrent sonrası tekrar bir yabancı hoca, şimdi şöyle Getirebilirsin yabancı ama Favre, Schmidt gelmez bence Galatasaray. İşte Beşiktaş Valerien Ismael o yüzden getirdi. Nuno Espirito Santo'yu ikna edemedi. Hatta bir adım ileri gideyim. Hoca şey dedi. Son sekiz hafta yardımcılarımı göndereyim. Seneye başlayayım. Valerien Ismael'in aldığının iki katını alayım. Yani işin ekonomik boyutları da öyle.
Evet, evet.
Çok iddialı bir yabancı teknik adam getiremezsiniz. Bu Eşref Hamamcıoğlu denklemi için de geçerli. Bu inan bir istihbarat değil. Bana biraz Okan Buruk gibi geliyor ve hani Okan Buruk tercihi bana mantıklı.
Okan Buruk ama kimin tercihi olacak? Yani Metin Öztürk'ün tercihi, Eşref Hamamcıoğlu.
İkisinin de olabilir diyorum. İkisinin de olabilir diyorum. Ee, Nuri Şahin olmaz. Nuri Şahin neden olmaz? Onu bir açıklayayım. Bir, Antalyaspor beş yıllık sözleşme. İki, Nuri Şahin daha on beş yirmi hafta oldu. Yani bir görmemiz gerek. Ee, biz şeyi yani mantık olarak şimdi Torrent'e karşı çıkanlar ne diyor? Guardiola'nın yardımcısı. Birinci teknik adamlık deneyimi çok yok. Nuri Şahin de daha yeni hoca oldu bir. Bir de Nuri beş yıllık anlaşmayı bence özdeşleştiği kulüp Dortmund için bozar. Yani Dortmund iki sene sonra çok iyi mesela gitsin Antalyaspor'da.
Hı. Hı hı.
Nuri Şahin istesin, Nuri de gider. Dortmund'un da o parası olur. Nuri Şahin'in bonservisini vermeye. Galatasaray'ın şu an ben hani çok Nuri Şahin sadece hani evet profil olarak çağımıza uygun nedir? Futbolu yeni bırakmış sonlarında genç. Valerien Ismael de bu profili bakarsan kırk yedi yaşında, Torrent daha elli dokuz altmış yaşında, hani o heyecanı veremiyor.
Tabii. Evet.
Artık hani sağ kenarındaki duruş, maç konuşmaları, o Klopp ekolünü görüyorsun Nuri Şahin'de. Valerien Ismael de bu anlamda doğru profil. Ben Okan Buruk'un da yanlış profil olduğunu düşünmüyorum. Okan Buruk da benim bildiğim yetmiş üç doğumlu. Bakmadım da yani kırk yedi kırk sekiz futbolculuk olarak o yaşlar hatırlıyorum <clears throat> e, Okan Hoca'yı.
Genç, genç, çok genç. Evet.
Artı sırf Başakşehir şampiyonluğu gibi düşünme. Akhisar'la kazandığı kupa, Rize Spor'u kümede tutma şekli, Vedat Muriç gerçi yaratması tekrardan. Vedat Muriç daha dibe vurur gibi olmuştu. Giresun'da çok iyiydi, Rize'de bir düşüşteydi. Okan Hoca ile gayet e, ayağa kalktı, öyle söyleyelim. E, kariyerinin başı işte iki bin on dört Elazığ'da başladı. Artı hani maç sonrası açıklamalar işte Torrent o baskıyı kaldıramadı. Görüyorsun o maç sonu açıklamalarda karşılıklı atışmaya dönüyor. Bu takımı ben kurmadım ama bu takımı devraldınız hani bu takım bile bile. Ha sorun
O biraz kolaya kaçmak gibi oluyor. Yani bu takımı e, ben kurmadım ama ne olursa olsun <clears throat> bu takımın başına getirildin ve e, bir şekilde bir şeyler yapman gerekiyor.
bir de her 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 gelen hoca da bir tık arttırır takım ivmesini.
Bunu kabul ettin sonuç olarak. Tabii.
Yani tamam herkesten bir Başakşehir, Emre Belözoğlu, Adana Demir, Montella hikayesi çıkmaz ama bir tık arttırırsın. Bu olmadı. Galatasaray Fatih Terim dönemine kadar kötüyse Torrent'le de aynı.
Hı hı. Aynen.
Hatta Fatih Terim döneminde genelde ah bu gollerde kaçar mı diyordu taraftar. Şimdi biraz hücum anlamında daha kısır bir Galatasaray var.
Bir de ne olursa olsun, e, özür dilerim lafını böldüm. Biraz önce söylediğin şey çok doğru. Öyle bir Galatasaray vardı ki Fenerbahçe karşısında.
E, gerçekten maça hiç hazırlanmamış, hiç konsantre değil ve maçı sanki hiç önemsemiyormuş gibi bir Galatasaray.
Çok da önemsemesi gerekti.
Çok da önemsemesi gereken bir maç. Ama işte Fatih Terim başında olsa Galatasaray'ın o maçı önemsemek zorunda <laughs> Galatasaray.
Sezonun başka maçı kalmadı ki. Ya burada çok çelişki var. Örnek verelim. Kerem Aktürkoğlu Fatih Terim görevde olsa oynasan derim. Hani Fatih Terim'in böyle duygusal ilişkileri vardır. Elmander bile Kadıköy'de sakatlandığında sırtını sıvazlayıp hadi sahaya demişti.
Evet.
Şimdi Torrent olabildiğince profesyonel bakıyor. Kerem'i oynatmamanız gerekiyor. Yani yüzde yüzüyle çıkmıyor o maça.
Evet.
Yani dünyanın sonu değil. Babel'i sola atarsın. Emre Kılınç sağ olur. Öne Halil'i koyarsın yani. on bir çıkartabilirsin. Ligin ilk yarısı Fenerbahçe hatırlatalım Galatasaray'ı nasıl yendi? Kalecisi Berke ile Gustavo yoktu, Valencia yoktu. O dönemin banko on bir oyuncuları. Derbilerin böyle hikayeleri oluyor. Yani e, süreç zor. Bu arada benim şu an Torrent'i eleştiriyorum ama benim gözümde en son suçlu. bir ve iki Fatih Terim, Burak Elmas'tır. üç e, kötü oyuncu grubudur. Hani en son Torrent'lerin.
Hı hı.
Oyuncularda da ciddi performans anlamında bir ayak mesela Muslera böyle olmamalı. Böyle bir sezon yaşamamalı. iki buçuk milyon euro kontrat, takım kaptanısın. Arda Turan, Giresun maçıyla Fatih Hoca'nın son maçı Ocak ayı gözlerimiz gördü. Kilo fazlası var dedik. E son Kadıköy yine formu içine sokmadı Arda. Yani Ocak, Şubat, Mart üç buçuk ay geçmiş Neslihan bakarsan.
Çok da eleştirildi zaten Arda Turan görüntüsüyle.
Ve takı, takımın en tecrübeli isimleri bir de bunlar e, bakarsan. Ben çok Taylan Berkan'a yıkmıyorum bu ihaleyi. Onu da söyleyeyim oyuncu bazlı.
Hı hı.
Taylan Berkan, bir Berkan bir kere Kadıköy'de çok net şekilde iyi oynadığını düşünüyorum. üç tane ara pas verdi.
Hı hı.
İkisini Kerem atamadı. Yapacak bir şey yok orada Berkan açısından. Taylan da evet kötü oynadı. Zayt'ın bölgesini kapatmadı ama Taylan tırnak içinde sorumluluktan kaçan, takım arkadaşını satan bir oyuncu profili değil saha içinde. Elinden geleni yapıyor. Galatasaray seviyesi mi? Kulübe bence. Geçen sene çok başarılıydı. Bu sene diye değil. Geçen sene önündeki oyuncu grubu Belhanda, Feghouli, Emre Kılınç, Arda. Hangi Arda? yetmiş beş kilo gelen Galatasaray'a, Galatasaray'daki vedasını iyi yapmak isteyen Arda. Hangi Emre Kılınç? Sivas'tan düzenli oynayarak gelmiş Emre Kılınç. Belhanda ile Feghouli de beğenim ben iki yaş daha gençlerdi. Ya bu oyuncu grubunun önündeyken Taylan arkalarında sırıtmadı ama şimdi kendisinin bir şeyler yapması gerekti. Sınıfta kaldı. Sözün özü Galatasaray hakikaten sıkıntılı ve yani taraftarlarda ciddi umutsuzluk var Neslihan. Yani genel düşünce seneye de bu takım şampiyon oynamaz şeklinde.
Çok. E, Mehmet biraz önce Okan Buruk e, gelmeli bence dedin. Sence bir seçim kozu olabilir mi Okan Buruk?
Hayır.
Olmaz.
Okan Buruk, Okan Buruk bu arada istihbarat değil, sadece ben hissiyat olarak paylaştım.
Biliyorum. Yok şey için söylüyorum. Yani başkanlardan birisi Okan Buruk'u seçim kozu olarak kullanır mı?
Bence Burak Elmas bu anlamda bir şey olacak. Tam doğru kelimeyi bulayım. Yani bundan sonra ben e, hiçbir başka yani hiçbir başkan adayının kolay kolay bir teknik adam üzerinden seçim çalışması yürüteceğini düşünmüyorum.
Emsal olacak.
Emsal olacak. Bravo.
<laughs>
Özcan Canaydın'ın zamanında Fatih Terim'le yine iki bin ikide Gönüllerin hocasını getireceğim diye Lucescu'yu gönderdi ki Galatasaray'ın o e, ekonomik anlamda sıkıntılı süreci başlamıştı.
Evet.
Burak Elmas'la Fatih Terim'le Bu yaptığı hareket, yani ben Metin Öztürk zaten bu noktada çok net söyledim. Fatih Terim düşüncesi hem yönetimlerin olmaz hem Fatih Hoca'nın şu aşamada kısa vadede olmaz dedi. Ben kolay kolay hoca üzerinden gideceğini düşünmüyorum. Bir de iş hocayla bitmiyor ki.
Tabii.
iki yüz milyon T L Bankalar Birliği, futbolcu taksidi, bonservis futbolcuların birikmiş alacağı bonservis taksitleri, Muhammed'in opsiyonu vesaire altı yüz milyon T L paradan bahsediyoruz. Yani siz oraya finansmanla geleceksiniz. Bu arada Burak Elmas'ın da sonunu Fatih Terim hazırlamadı ki. Tamam. O da bir etken ama e, projeler havada kaldı.
Tabii ki. Tabii ki.
Işıtan Gün meselesi. Bir sürü etken var burada.
Evet.
Ciddi sportif başarısızlık. Fatih Terim sonrası işte Ünal Aysal yaptı. Mancini'yi getirdi. Juventus'u yendi. Kupayı aldı. İkinci oldu. Şampiyonlar Ligi bileti aldı. Kimse ne yapıyorsun demedi Ünal Aysal.
Demedim.
Ünal Aysal'ın gidiş sebebi başka.
Aynen öyle.
Riva Flori'deki o gayrimenkullerle ilgili yetki alamamasıydı. Süreç Galatasaray açısından hakikaten belirsizlik hakim e, Neslihan. otuz Nisan'daki seçime de çok az kaldı. Bakalım başkan adayları da artık röportajlara başlayacağız.
Evet.
Biraz daha net fotoğrafı çekebiliriz haftaya.
Evet. Bizim de bir röportajımız olacak başkan adaylarıyla. Şimdi şöyle ki bir yandan tabii ki Torrent'in de gelecek sezon için kurguladığı bir şeyler var. Çünkü şu anda takımın başında ve gelecek sezon için de hazırlık yapmaya başlıyor. Dolayısıyla bazı genç oyuncuları A takıma çağırdığına dair bilgiler var.
Doğru.
Hemen bu isimleri söyleyelim izleyicilerimize Mehmet. Sen zaten biliyorsun ama ayrıntılı senden dinlemek istiyorum. Beknaz Almazbekov, Kırgız futbolcu, Ayhan Akman'ın oğlu Hamza Akman var, Emir Tintiş, Baran Aksaka ve Zeki Saki.
Emin Tintiş duydum sol bek diye.
Hı hı.
Ona dikkat et dediler. Ki bu tarz beni uyarma hatırlıyorum ben. iki bin on yedi senesinde gidip röportaj yaptım iki bin yirmi diye.
Hı.
Hoca Ceyhun Müderrisoğlu şu an Niğde'de. O jenerasyondaki oyunculardan biri Ozan Kabak.
Hı.
Zaten nereye geldi ortada.
Hı hı.
Diğeri de Yunus Akgün'dü. Arada bu tarz olur. Bu oyuncu grubuna da evet. Beknaz zaten Kırgız, hatta Kırgızistan milli takımında. Yani, e, o anlamda Kırgız tarafının alarmda olduğunu biliyorum Beknaz'ı kaptırmamak için.
Hı hı.
E, Ayhan Akman'ın oğlunun da çok yetenek ama yani kaybedilmiş bir sezon. Bakalım bugün Dinamo Kiev'le bir maç oynuyor Galatasaray.
Evet.
Muhakkak süre alacaklar ama son kalan altı hafta İlk maç bir Malatya maçı. Bence Torrent biraz kendisini düşünecek. Galatasaray'ın bir iki maç kazanması gerek ki bu gençleri atabilsin. Yani e, sözün özü şu aslında Neslihan. yirmi beş milyon euro projeye benim sabırlı olmama sebebim bu gençlerin oynamaması.
Tabii.
Böyle iki üç tane genç oynatın. Başarısız olun bir bahanesi olsun işte. Beşiktaş Rıdvan'la Ersin'i şampiyon olarak kazandı bir de. Daha da zorunu yaptı. İşin aslı bu. Trabzonspor da bunu yapıyor işte. En son Ahmetcan oynattı Abdullah Hoca.
Hı hı.
Stoperleri sakatlandı. Galatasaray'da bir de o da yok bakarsan. Altyapıdan hala olan oyuncular.
Yok tabii.
Semih Kaya, Arda Turan. Onlar da artık o kontenjan değil benim gözümde.
Evet. E, bir isim daha var gündemde. E, hatta e, Bu e, şöyle haberler vardı. Başkan Burak Elmas'ın bir e, hamlesi, hatta son transfer hamlesi diye on dokuz yaşındaki genç oyuncu sol bek e, Kazımcan Karataş Altay'da.
Altay. İlk, ilk maçını izlemiştim Galatasaray'a karşı. Bir hazırlık maçıydı. Orada da demiştim bu çocuk çok iyi futbolcu olacak. Çok düz bir futbol yorumu. Santrafor'da o dönem, o dönem. Şimdi Altay'da sol beke de oynatıyor eksiklerden. Şunu biliyorum e, Neslihan, Galatasaray bir kere artık kimseyi almaz. E, bütçe yok. otuz Nisan'da yeni seçecek, e, yönetim karar verecek. İstihbarat paylaşayım. Marka, Nelson, Kerem bu tarz oyunculara teklifler geliyor.
Hı hı.
Kimlere geliyor? Sensibile İtalya bağlantılarından, Luis Campos Fransa üzerinden.
Evet.
Hiçbir cevap yok. Ne bonservislere ilgili ne şey. Her şeyin kararını yeni yönetim verecek diyelim.
O zaman Yeni Malatyaspor maçına geçelim. Yeni Malatyaspor'la karşılaşacak Galatasaray bu hafta. E, tabii ki merak edilen Muhammed ve Feghouli'nin durumu. Onları da senden öğrenelim. Nasıl bir maç bekliyorsun Mehmet?
Feghouli kesin oynamıyor. Muhammed kadroda oluyor. Muhtemelen ilk on birde e, o başlayabilir. Fiziksel olarak güçlü bir oyuncu. Çabuk iyileşiyor. Biz hep Kerem Aktürkoğlu üzerinden derbi okuduk ama ben mesela Muhammed'in eksikliğini çok hissettiğini düşünüyorum Galatasaray'ın o pres gücüyle.
Ki en başta da söylemiştin. Muhammed bence çok büyük eksik olacak demiştin Galatasaray.
Evet. Feghouli de Cicaldau'nun formunu görünce Galatasaray bence ideale yakın bir on bir çıkar.
Hı hı.
Ee, yani taraftar anlamında da açıkçası hani pazartesi akşamı ne kadar dolu olacak, satılmış bir artık kırk bine yakın kombine var o Barcelona maçı paketlerini içeriyor ama yarısı gelse yirmi bin taraftar yapar.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki reaksiyonu bekliyorum. Artık hani e, Torrent sezonu tamamlar diyoruz ama Malatya maçı anormal bir sonuç. Çok futbol bu. Büyük konuşmak gerek ama Galatasaray kazanır diye düşünüyorum.
Evet.
Feghouli olmaz, Muhammed olur bu hafta.
Çok teşekkür ederim Mehmet. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ediyorum. Haftaya bir başkan adaylarıyla da konuşalım. Nedir yol haritaları, teknik direktör. Hani bugün Okan Buruk ismini söylemem benim tamamen hissiyat. Hani Galatasaray artık üçüncü bir yabancı teknik adam, artık hani Mancini'yi getirecek gücünüz yok.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Hani Torrent olmaz, X olacağına bilindik bir isme gidilebilir diye e, düşünüyorum. Ama bir gerçek var. Galatasaray'ın da tünelin ucu çok aydınlık değil.
Çok teşekkür ederim tekrardan Mehmet Özcan'la Yüz Yüze'nin bu hafta da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta karşınızda olamayacağız sanırım Mehmet'le. Çünkü ufak bir operasyon geçirecek.
Hiç belli olmaz.
Belli olmaz.
<laughs>
Evet gerçi. Ondan sonraki hafta tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.